Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz mutfağıma. Ben Feyza. Bugün çok enerjik başlıyoruz çünkü çok sevdiğim harika bir meze yapıyoruz arkadaşlar. İstanbul'un eski meyhanelerinin vazgeçilmez mezesi, Köpoğlu mezesi yapacağız. Tarifimize geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemeni, bildirim seslerini açmanı ve videolarımı beğenmeni senden özellikle rica ediyorum sevgili arkadaşım. Çünkü desteğine çok ihtiyacım var. Hadi şimdi buyurun tarifimize geçelim. Bunun için dört adet kemer patlıcanım var. Bunlar ince ama çok lezzetli ve körpe patlıcanlar. Bu patlıcanlarımızı tamamen soyarak işe başlıyoruz. Patlıcanlarımızı komple soyuyoruz. Köpoğlu'nda hiç kabuk kalmıyor arkadaşlar. Tamamen kabuksuz olarak soyuyoruz. Daha önceki patlıcan mezesi tarifimde bahsetmiştim. Artık bostan patlıcanı almayın sakın. Onlar bayağı bir tohuma kaçtı. Körpe bunun gibi kemer patlıcanları gayet güzel işimizi görecektir. Şimdiden ağzım sulandı. Çok lezzetli bir meze bu çünkü. Patlıcanlarımızı bu sefer e, suya batırmıyoruz. Zaten gayet körpe olduğu için ve kızaracağı için, bütün kabuklarını da attığımız için herhangi bir karalık ya da acıma olmayacak. Soyduğumuz patlıcanları ikiye ayırıyoruz. Bunları da üçe bölüp çok uzun olmayan parçalara uzun uzun şu şekilde kesiyoruz. Hem iri hem uzun. Bu arada ocağımda yağımın altını açtım. O bir güzel şu an ısınıyor. Patlıcanlar kararmadan, çok bekletmeden hemen hızlıca, çünkü yağ atmamız gerekiyor. Yağım da kızmasında önceden fayda var. Görüyorsunuz, bostan olmamasına rağmen patlıcanlarımda benim de şu an çekirdek çıktı. Bu mevsim şu an biraz risklendi. Üremeye geçtikleri için çekirdekleniyor patlıcanlar arkadaşlar.
Yağım bayağıca ısındı. Cozur diye atıyorum şu an, görüyorsunuz. Yağ çekmemesi için kızartma yağlarımız mutlaka çok ısınmış olması gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde kızarttığımız şeyler bol bol yağ çekerler. Şimdi bunlar çıtır çıtır kızaracaklar bu yağın içerisinde. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımız nar gibi kızardı. Yağını süzerek alıyoruz. Peçeteye çıkarmıyorum arkadaşlar. Meze yağlı olmalı. Bunun yağı daha da lezzet katacak mezemize. Onun için hiç peçeteyi çıkartmayla uğraşmayın. Normal bir tabağınıza alın. Nar gibi iri iri mis gibi patlıcanlarımız. Şimdi bu tavamın sıcağına tekrar patlıcanlarımı kızartmaya devam ediyorum. Patlıcanlarımız kızarırken biz de bir yandan biberlerimizi hallediyoruz. Şöyle sivri biberlerim var ve bir tane de köy biberim var. Sadece uçlarını alıyoruz, içlerini temizlemiyoruz. İçleri öylece kalacak. Hepsini iri bir şekilde doğrayacağız. Biber olarak kalacak, böyle biber biber kalacak. Evet. Patlıcanlarımızdan sonra bu biberlerimizi kızartacağız. Patlıcanlarımız kızardı. Şimdi biberlerimizi atıyoruz. Cazır cuzur. Biberlerimizi karıştırarak güzelce kızartıyoruz. Yakmıyoruz yalnız. Sadece hafif pişkinleşiyor. Çok fazla karartmıyoruz. Biberlerimiz de oldu. Çok fazla kızartmıyoruz. Bu kızarıklık yeterli. Şimdi bunları da alıyoruz. Şimdi dört adet domatesimizi iri iri arkadaşlar. Küçük değil, iri iri. Şöyle büyük parçalar halinde bölüyorum. Göstermek istiyorum tekrar. Domateslerimizi bölüp yağa götüreceğiz. Bunun püf noktasından birisi böyle iri olması. Evet, şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bu çok önemli bir püf noktası. Kızartma yağımın bir kısmını aldım. Geri kalan kısmını aynı tavada bıraktım. Aynı tavaya şimdi domateslerimi atıyorum.
Şimdi bu çok önemli arkadaşlar. Lezzet detaylarda saklı. Hakikaten önemli bir detay. Bütün biberin ve patlıcanın lezzeti, tadı, kokusu bu yağda, bu tavada kaldı. Biz bunu ziyan etmeyelim ve domateslerimize bu tadı geçirelim. Buna üç adet üç diş sarımsak koyuyorum şimdi. Harika bir domates sos yapıyoruz ama bu sosun içerisine biberin, patlıcanın, yağın bütün dokuları geçiyor. Evet, domateslerimizi iri iri, hafif hafif pişiriyoruz. Sosumuza bir buçuk çay kaşığı kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da toz füme biber, kırmızı. Harika koktu. Bir çay kaşığı kadar da karabiber. En önemlisi iki tatlı kaşığı şeker. Soslarınıza, zeytinyağlı sebze yemeklerinize hiç çekinmeden şeker koyun arkadaşlar. Kıvamını, lezzetini müthiş ayarlıyor. Deneyin, göreceksiniz. Sosumuz olmak üzere. Sosumuz hazır arkadaşlar. Kıvam bu. Domatesler pişti, ölmedi, iri iri kaldı. Onun için zaten iri doğradım. Harika bir sos oldu. Kapatıyoruz altını. Şimdi bütün yemeğimizi hazırlamaya geçiyoruz. altı yemek kaşığı kadar süzme yoğurdumuz var. Şimdi üç diş sarımsağımızı süzme yoğurdumuza ilave ediyoruz. Sarımsaktan hiç çekinmeyin arkadaşlar. Eski Rum mezesi, eski İstanbul mezesi yapıyorsanız eğer bol yağlı, bol sarımsaklı olmasından hiç çekinmeyin. Bütün lezzeti veren bu çünkü. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yaptık. Ve hepsini güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi servis tabağımıza yoğurdumuzdan bir üç dört kaşık alıyoruz. Bunu güzel yayıyoruz. Üzerine kızarttığımız patlıcanları atıyoruz.
Harika bir meze. Evet, bütün patlıcanlarımızı üzerine yerleştirdik. Ve kızarttığımız biberleri de bunun üzerine atıyoruz. Dağıtarak, rastgele, hiç önemli değil yerleri. Ve en sonda bu yaptığımız nefis sosu üzerine döküyoruz. Harika bir sos ve yemeği bütünleştiren, asıl lezzet katan da işte bu sos arkadaşlar. Önce iri domatesler, sonra da yağını boca edeceğim. Dediğim gibi bütün İstanbul mezeleri, Rum mezeleri, eski meyhane mezelerinin lezzetini yağı sarımsağı veriyor. Hiç çekinmeyin, boca edin arkadaşlar. Lezzet katacak bu. Üzerine tekrar yoğurdumuzu şöyle döküyoruz. Evet. Harika oldu arkadaşlar. Bir an önce sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Of, of, of. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Muhteşem koku, muhteşem lezzet, muhteşem görüntü. Mutlaka siz de deneyin. Emin olun bayılacaksınız bu mezeye. Şimdiden size garanti verebiliyorum arkadaşlar. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı lütfen unutmayın. Bay bay.